Konya'dan her daim iyi haberler alıyorum şehzadem. Başarılarınız takdire şayan.
Herkes senin gibi düşünmüyor Rüstem Paşa.
Elbette başarılı olacaksın Selim. Diğer kardeşlerim gibi seninle de iftihar ediyorum.
Şehzadem, epeydir sizinle de görüşemedik. Bilahare Amasya'daki vaziyet ve Şark Serhat hakkında konuşmak isterim.
Sana malumat mı vereceğim?
Haşa. Belki yardımcı olabileceğim bir husus.
Yardımın değil Rüstem. Ancak hizmetin olur. Unutma ki vezir-i azam olman aramızdaki mevcut vaziyetin değişeceği manasına gelmez.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, müsaadenizle.
Rüstem Paşa, sen de kal. Huzurumuz ve afiyetimiz daim olsun.
Hünkârım, Rabbime şükürler olsun ki şehzadelerimiz sağ salim geldiler.
Öyle. Hepsi buradayken birlikte ava da çıkarız.
İyi düşündünüz hünkârım. Ne zamandır birlikte ava çıkmıyorduk.
Cuma selamlığına katılmalarında da fayda var hünkârım. Zira halk şehzadelerimizi bağırlarına basmak ister. Bilhassa da Şehzade Mustafa Hazretlerini. Yeniçerilerin alakaları malum. Öyle ki kendilerini karşılamak için ocaktan binlerce asker çıkmış.
Ne karşılaması Rüstem? Kim karşılamış?
Ali Ağa, emrindeki askerlerle hürmetlerini sunmak istemiş şehzademize. Binlerce askerle karşılamış Üsküdar'da. Ne âlâ. Rabbim her şehzademize bu sevgiyi nasip etsin.
Mustafa.
Doğrudur hünkârım. Lakin böyle bir karşılamadan haberim yoktu.
Bizi kimse karşılamadı.
En büyük şehzade olarak bizlerden bir farkı olacak elbet. Öyle değil mi hünkârım?
Yemeğinizi yiyin.
Allah'ın izniyle bu sefer beklediğimden çok daha bereketli geçti hünkârım. Hem size hem de şehzadelerimize nice hediyelerle döndüm.
Âlâ.
Kafirin kıyıları Osmanlı kudreti karşısında çaresiz. Şarken ve Ferdinand'ın ne kadar denizcisi varsa sulh görüşmelerinde aracı olmam için kapıma dayandılar.
Elçileri de burada. Aylardır bekletiyorum. Daha da bekleteceğim. Eğer Şarlken sulh istiyorsa biraz daha çaba göstermesi icap ediyor.
Hakkı haliniz var. İlaveten sulhe ne lüzum? Arzu ettiğiniz vakit ciğerlerini sökeriz evelallah.
En büyük zafer savaşmadan kazanılandır Kapudan Paşa.
Öyledir elbet. Hünkârım, bir husus daha var. Malumunuz uzun müddettir Saruhan Sancağı boşta. Zannediyorum Manisa Sarayı'na şehzadelerimizden birinin gitmesinin vakti geldi.
Sen hangi şehzademi tavsiye edersin Kapudan Paşa?
Usulen en büyüğünün tayin olmasında fayda görüyorum hünkârım. Zira taht sancağı tecrübeli bir şehzadeye emanet edilmeli.
Mustafa.
Amasya'ya gittiklerinde bir hayli üzgündüler. Buna rağmen bir kez olsun şikayet etmeden canla başla çalıştılar. Toyken yapılan hatalar mazide kaldı. Size layık bir evlat olabilmek için üstün gayret içindeler.
Yaptıkları malumum oldu. Aslanımdan hep hayırlı haberler geliyor.
Hünkârım, esasen bu bir fırsat. Varsa mazide bir kırgınlık, onu suya atmanın, rüzgara bırakmanın tam vaktidir.
Anlaşıldı Kapudan Paşa. Başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Bir. İki.
Hayli ilerletmişsiniz şehzadem.
Sen de çökmüşsün. Sahiden yaşlandın mı yoksa bana mı kıyamıyorsun?
İyi misin? Nasuh Efendi.
Benden bu kadar şehzade. Nicedir elime almamıştım zaten.
Nasuh Efendi nasılsın?
Şehzademiz belimi kırmadan evvel gayet iyiydim şehzadem.
Nasuh Efendi erken pes etti Selim. Var mısın? Oynayalım mı?
Sonra oynarız Bayezid. Atımı hazırlatıyorum şimdi, dolaşacağım biraz.
Ne oldu, korktun mu?
En son nasıl kaybettiğini unuttum galiba.
Üstünden kaç mevsim geçti hala aynı şeyi söylüyorsun Selim. Çık göster marifetini de görelim. Hem Nasuh Efendi de bize hakemlik eder.
Hünkârım, Vezir-i Azam Rüstem Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, emrettiğiniz evrağı getirdim.
Buraya bırakabilirsin.
Hünkârım bağışlayın.
Söyle.
Geçen gece yemekte konuştuğumuz mevzu inşallah canınızı sıkmamıştır.
Hangi mevzu?
Yeniçerilerin Şehzade Mustafa'yı karşılamalarıyla alakalı.
O mevzuyla ben alakadar olurum Rüstem, çekilebilirsin.
Şehzade karşılamak da nereden çıktı Ali Ağa? Hürmet edelim derken kötülük yapıyorsunuz.
Ne oldu ki Yahya Efendi?
Hünkârımıza haber verilmiş. Bir şey söylemediler. Bu sessizlik tedirgin ediyor beni.
Şehzademiz Mustafa'ya düşmanlık edenlere had bildirmek boynumun borcu.
Ali Ağa, tehlikeli sulardayız. Rüstem Paşa durduk yere bu makama çıkmadı. Dikkatli olmazsak birçok kelle gider. İlk fırsatta üzerine gelecek.
Gelsin. Zaten tepemizde kara bulutlar dolaşıyor. Fırtına koptu kopacak.
Astur. Selam. Matrak kuşan. Cenk. Bir. Bir. İki. Şehzadem. Şehzadem.
Şehzadem! Bu kadar kafi. Bırak! Bırak şunu haddini bildireyim.
Bırak gelsin. Kafi dedim şehzadem, oyun çoktan bitti.
Şahitsin Nasuh Efendi. Ben kazandım. Sonra inkar eder çünkü.
Ne kazanması, böyle oyun mu olur? Kaideleri bozuyorsun.
Asıl sen bozdun kaideleri. Kaybedeceğini anladın tabii.
Bu Yeniçeri hadisesine rağmen hünkârımız tavsiyelerimi hayli sıcak karşıladılar şehzadem. Kanımca taht sancağı için sizi düşünüyorlar. Vaka aklın yolu birdir derler.
Ne malum beni seçeceği.
Şehzade Selim zinhar olmaz. Gücenmeyin lakin Konya'da neler yaptığı malum. Zevk-ü sefa içindeler. Taht sancağını idare edecek iradeye sahip değiller maalesef. Şehzade Bayezid'i severim. Deli fişek, yürekli delikanlıdır. Lakin toy, tecrübesiz. Şehzademiz Cihangir'in vaziyeti ise herkesin malumu.
Benim talihsiz kardeşim. Atlas misali dünyayı sırtında taşıyor.
Öyle, öyle. Bu yüzden hiçbir vakit tahta çıkamaz. Lakin zekasıyla ve kabiliyetleriyle her daim yanınızda olacaktır.
Belki de en büyük hürriyet budur Kapudan Paşa. Bu zalim ve kanlı oyunların içinde asla yer almayacak.
Şehzadem, artık gitmemiz lazım.
Acelen ne Taşlıcalı?
Bir an evvel saraya dönmemiz lazım Paşa Hazretleri. Malumunuz payitaht emin ellerde değil.
Haklısın. Tedbirli olmakta fayda var. Ali Ağa'yı da ikaz ettiğin iyi olmuş. Öyle kafalarına göre iş yapamazlar. Dua edelim de hünkârımız bu meselenin üzerine gitmesin.
Gel.
Hünkârım.
Seni dinliyorum.
Zannediyorum askerin beni karşılaması hakkında bir izahat bekliyorsunuz. Daha evvel de söylediğim gibi bundan haberim yoktu.
Lakin iskeleye kadar sana eşlik edeceklerinden haberin vardı, öyle değil mi?
Siz yüce padişahımızın evladına karşı olan bu sevgi ve hürmete aynı şekilde karşılık vermem icap ederdi. Bilmeden bir kusur işlediysem bağışlayın.
Sana olan bu sevgi beni ziyadesiyle memnun ediyor. Lakin bir yandan da düşündükçe içimi bir keder kaplıyor. Zira bazı sevgiler vardır ki hayli güçlüdürler. Dizginleri olmayan vahşi bir at misali coşkundurlar. Onların sırtına bir defa binersen asla inemezsin. Onlara asla hükmedemezsin. Onlar seni istediği yere götürür ve istediği yerde sırtlarından atarlar.
Benim için yeryüzündeki en kuvvetli, en güçlü sevgi sizin sevginizdir hünkârım.
Benim için de öyle Mustafa'm. Benim için de.
Validemi iyi gördüm. Daha bir toparlanmış. Yaşanan onca badireden sonra ayakta kalması bile mucize. Özlemişim bu halini.
Biz de seni çok özledik. Lakin hiçbir şey anlatmıyorsun. Sancağında her şey yolunda mı?
Ben alıyorum haberlerini. Sancağında durduğu yok, mütemadiyen dolaşıyor.
Çünkü bizi oraya sarayda oturup keyif yapmak için göndermediler Selim. Hem sen onu bırak da bugün nasıl mağlup ettim seni matrakta?
Ne vakit büyüyeceksin merak ediyorum.
Şehzadem.
Yukarıda biraz dinleneceğim Rüstem. Malum bugün öyle ağır darbeler aldım ki her tarafım ağrıyor. Kardeşim.
Selim haklı Beyazıt. Biraz büyü. Unutma ki taht sancağına sen gideceksin.
Latife ediyorum sadece. Ve kaç gün geçti. Hünkârımız ne vakit açıklayacak kararını?
Sabırlı olmalısın şehzadem. Vaka, Manisa'ya senden başka kimsenin gitmesi mümkün değil.
Validemle konuşmaya fırsatım olmadı. Ya, daha doğrusu bunu ben uygun görmedim.
Ne oldu gene?
Hazineden aldığım tahsisat yetmiyor bir türlü. Mütemadiyen borç almak zorunda kalıyorum.
Çekilebilirsiniz. Ne kadar ihtiyacın var?
5 kere 100.000 akçe.
Ne yapıyorsun sen Beyazıt? Sana gönderdiğimiz paranın haddi hesabı yok.
Şehzademiz oldukça cömert ve yardımsever sultanım. Halka ve askerlere dağıtılıyor çoğu. Öyle değil mi?
Herkesin bir yaratılışı var Rüstem Paşa. Benim de bu. Validemle konuşmayacaksanız ben hallederim.
Ben görüşürüm. Lakin hiç kimse bilmeyecek. Bilhassa babam. Manisa kararı evvelinde yanlış bir intiba oluşması hoş olmaz.
Sultanım,
Şehzadem. Uzun zaman oldu öyle değil mi? En son Mehmet'imin cenazesinde karşılaşmıştık.
mekanı cennet olsun.
Amin. Tek tesellim babasının gönlündeki tahta defnedilmiş olması.
Siz bir evlat kaybettiniz. Ben de kardeşimi. Eğer acıysa en az sizin kadar canım yandı.
Bu yüzden mi Manisa'ya gitmek için çırpınıyorsunuz şehzadem? Mehmet'imin kanının döküldüğü sarayda mı arıyorsunuz teselliyi?
Kalleşçe oyunlarla beni Manisa'dan sürgün edenler düşünsün bunu.
Belki de Rabbim bu yüzden cezalandırdı sizi. Masum kardeşimi elinizden alarak.
Eden kendisine edermiş Mustafa. Yapan bulur ve çekermiş. Unutma ki kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmek içinse anlık bir gaflet yeter.
Şehzadem.
Söyle bakalım hatun. Ne konuştular benden sonra?
Fazla tutmadılar beni. Lakin ben duyacağımı duydum şehzadem. Şehzademizin borçları almış yürümüş. Hürrem Sultan'dan yardım isteyeceklermiş.
Neyin var Süleyman? Daldın gittin yine. Az önce Şehzade Mustafa ile karşılaştık. Yoksa tatsız bir hadise mi geçti aranızda?
Hayır. Aslanımla sohbet ettik, dertleştik. Epeydir kendimi bu kadar iyi hissetmemiştim.
Şu Yeniçeri meselesi kulağıma çalınmıştı. Bu yüzden üzgünsün sandım. Neyse ki tatlılıkla halletmişsiniz.
Öyle. Mustafa'm büyümüştü elbet. Lakin artık olgun bir şehzade. Onun hali, tavrı, varlığı bana kuvvet veriyor.
Yalnızca onun mu Süleyman? Bayezid var. Selim var. Sonra Cihangir. Hepsi sana layık şehzade olabilme gayretinde.
Bundan hiç şüphem yok. Bir baba olarak evlatlarımın hepsinden razıyım. Allah da onlardan razı olsun. Lakin bir hükümdar olarak razı olabilmem için oğlum olmaları kafi değildir.
Mevzu bahis. İnsanın evladı olunca karar vermek oldukça zor, öyle değil mi? Hepsi ayrı heyecan içinde. Nefeslerini tutmuş senin vereceğin kararı bekliyorlar.
Sence hangi evladımı taht sancağına göndermeliyim Hürrem? Hangi şehzademi?